Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, hamdolsun.
Önünden geçeceğim.
Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gıyaben tanışıyoruz ama.
Evet, evet.
Mimar arkadaşım.
Mustafa abi.
Kaçaklarla maalesef ön plana çıktık. Çok hoşuma gitmiyor ama benim bölgemin e, maalesef en önemli mücadele edilmesi gereken alanlarından bir tanesi bu çevre, e, kaçak yapılaşma, hava kirliliği vesaire. E, karşılaştığınız e, sorunların birincisi bu olunca ya bu noktada başta olmak üzere tüm alanlarda e, herkese aynı muamele yapmaya çalışıyoruz. Soğuk suda bir sanayi planlamamız var.
Yeni sanayi bölgesi. Ha, ha. Onunla ilgili direndiğinizi söylediler. Bunu sormak isterim.
Biz karşıyız. İlçe olarak sonuna kadar karşıyız.
Yok.
Benim ilçemde e, dört tane sanayi bölgesi var. Üç tanesi organize, bir tanesi organize olmayan bölge. beş yüzün üzerinde e, önemli bir kısmı e, çevre kirliliğine sebebiyet verebilecek tarzda boyahane e, işletmesi, e, farklı işletmeler. E, hava kirliliği maalesef kısmen ilçemizde e, sorun. E, Sayın Valimizle görüşüyoruz. İnşallah Temmuz ayı, şu önümüzdeki ay içerisinde e, Mahalli Çevre Kurulu kararıyla e, filtrasyonun en profesyonellerinden bir tanesini taktıracaklar. E, kurul kararıyla birkaç senedir erteleniyor. E, yani bu filtreler taktığı zaman, taktırıldığı zaman sanayici birazcık daha rahat nefes almak için mücadele veren bir belediye olarak, bir yerel yönetici olarak beşinci bir sanayi bölgesine şu an için biz evet karşıyız.